I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross.
Günaydın arkadaşlar. Tarih 5 Ekim 2020. Yılın sonuna yaklaşırken bir haftaya yeni yeniden bu iş yerinde neler var neler yok.
Yak.
Aynı tas aynı hamam devam ediyoruz. <laughs> Porsche Macan'dan devam ediyoruz.
Evet.
4 kasayı zaten teslim edeceğiz. Bir tane araç sökümü geldi. Turuncu kaplamışız. Folyo söküyoruz. Ne yapıyoruz? Gidiyoruz diğer iş yerine. İşler güçler, tesisatlar, doğalgazlar, klimalara bakıyoruz.
Aynen.
Birçok eleştiri ve birçok şey gelecek. Renkler ve renklerin tartışıldığı bir iş yapıyoruz.
Evet.
Allah herkesin gönlüne göre bir iş yeri versin. Biz kendimizde mutluyuz. Ya bir tane Ford Ranger'ımız var işte, o da bekliyor. Onu yapacağız. Ramazan abi falan bu işleri sever. Mert hocam da sever. Uygar hocam da sever. Değil mi Uygar'cığım?
Evet abi.
Evet abi. Böyle devam ediyoruz bakalım arkadaşlar. İnanın ben de bilmiyorum ne anlatacağız, ne yapacağız ama ben hani mesela Musa arkadaşlar şey yazıyor. Musa diyor araba araba çalış diyor. Sen mesela çok konuyu uzatıyorsun ya.
Evet.
Bir arabaya odaklanamıyorsun mesela. Şu Porsche Macan'a.
Aynen. Ama şimdi dükkanda bir arabaya odaklanamıyor ki. Bir sürü yani gelince hep geliyor ya.
Evet.
Hani tek araba olduğu zaman.
Bazı işler arkadaşlar geç geliyor. Mesela Porsche'un malzemeleri geldiydi mi gelmedi mi konu kopuyor falan.
Aynen. Biz de o hafta mesela video atmamız gerekiyor.
Aynen.
Bitmediği için atamıyoruz.
Bir deneyeceğiz. Bir de öyle deneyelim.
Aynen, yeni içerikler deneyelim, yeni şeyler bakalım, hayırlısı.
Öyle bir değişik bir araba bulursak. Bakalım İstanbul'a gidebiliriz.
Bu hafta ne olacak?
Porsche Taycan'ın ufak bir yeri sürtülmüş. O değişecek falan. İşte böyle devam edeceğiz. Bakalım hayırlısı.
<laughs> Ben bundan sonra İstanbul'a gitmeme kararı aldım ya.
Niye?
<laughs> Gidince şey oluyor sonra.
Evet. Oğlum seninle alakalı. Benim psikolojim gayet iyi.
Tabii.
Sabah kaçta uyandın?
Ben mi?
He.
8'de.
5.45'te uyanıyorum. Berk hocamla spora başladım. Evin altında.
Evet.
Seni geçeceğim Musa.
<laughs> Abi ben neyim ki?
Arkadaşlar Musa'nın karın kasları var. 65 kilo.
<laughs>
Bu üçüncü gidişim diyor. Adam zaten vitaminsizlikten böyle bir hale almış.
Evet.
Havalı.
Bakalım bir kilo alsam çok güzel olacak.
Evet. Simli ve pırıltılı hayatı kim seçmiş Musa?
Yo.
Kim?
Kim?
Sen mi havladın ya?
Hayır abi, ben ne alıyorum?
<laughs> Mert abi de bir gençleşmiş değil mi? Bir saçları falan ben farklı görüyorum sanki.
Evet.
Yo.
Mert abine karantina iyi geldi.
Vallahi böyle bir
Almış siketim ne gençleşmesi abi.
Evet.
zayıflamış falan böyle.
Bakalım hadi gidelim.
Gidelim abi.
Şey gibi olmadı mı tam? Sorgu odası. <laughs>
<laughs> Ay şuradan.
Arabayı kim kapladı? Söyle. Ben bir yerini kırdım, söyle.
Yok. Oradan bu yanıyı göremeyecek de sen buradan orayı gör ya.
Aynen, aynen.
Elindeki iki derken şu. Yanımın bir önündeki değil mi?
14,
Şurası.
Ha?
14, 15, 7, 6 tane yaptım.
İkisi yan yana mı?
6 tane yeterli.
İkisi yani olsun yok.
Aynısını gösteriyorum ben.
Bu konuyu bir açıklık göster ya zaman.
Peki Apo dayı, sana şurayı göstereceğim bak. Seyircilerimizin de dikkatini çekmiş. Demişler ki bak buralar kiremit deseni böyle. Buralar neden üst üste gelmiş?
Oralarda birleşim model olsun diye. Lan şu fayansına diye uğraşmayın ya Allah. Lan abi o fayansı öyle oldu.
Kasap gibi yaptı bizi la.
Yukarıda var bak. Şimdi var ya. Düdük fabrika şu fayansın bak. Şunu şu köşeye koyması lazımdı.
Evet.
Şunu. Bak bir şunu şuraya koyması lazımdı. Şunun birini de şuraya koyması lazımdı.
Evet.
Aynı model. La yapma. Yukarıda var. Fayansı göstereceğim yukarıda. Bunu korken bak. Bu fayansına bu fayansı bir bak.
Yani
Aradaki bu farka bakın fayanstaki.
ben buradayım diye bu taraftan baktığım zaman şunu insanlar boyamış, şunu hala boyamış.
Hangisi?
Öyle düşün. <laughs>
Bir daha getir zaten.
Bu taraftan baksana sen hayatın şeyine.
Baksın nereden bakarsa baksın. Şimdi şu iyi dinleyin. Bunu koyduk. Bak biz şöyle koyduk.
Tamam, yana kaydıraydın.
Bunu şöyle koyman lazım.
Evet.
Hayır bir daha.
Böyle ya bir daha bak, bir daha koyduğunda bak tam çizgiye işte yarım şöyle 7,5 şöyle.
Tamam. Tamam tamam. Tamam, tam çizgiye denk getir.
Kaya kaya gidiyor. Şu çizgi çok kötü kötü gözüküyor. Şu olay kötü gözüküyor. Şaşma olay. Ciddi anlamda. Şöyle. Ha bunun gibi şunu da şurada yarım olsaydı, şöyle koysaydı tamamdı bak. Şuna. Şu ikinciye bunu koydun mu cort diyor. Yani.
Normalde yani şu çizginin belli olmaması lazım bunun için.
Tabii. Şunu var ya, şuna şuna koyması lazım. Şuradan şuradan iki tane.
E dediğin gibi niye yapmadın sen kaydıra kaydıra gidiyorsun?
Bak, o zaman kötü oluyor ya.
Niye?
Bunda bak mesela 4 tane olduğu için şey, bunda 5 tane olduğu için şey kurtarmıyor.
Kötü oluyor abi. Biz yere döşedik baktık. Yerde bir deneme suyu yaptık.
Bence bakmışlar böyle çok uzun sürecek.
Ya keseceğiz.
Uğraşmayalım aynen.
Gerçi
Değil mi? Apo dayı sen nereliydin?
Şahıs mı kalacak?
Hemen bir kültür sanat yapalım. Nerelisiniz?
Kayseri. Övmek gibi olmasın da.
Kayseri'nin en meşhur yemeği nedir?
He?
Kayseri'nin en meşhur yemeği nedir?
En iyi yemeği mantı yemeği.
Mantı.
Çok güzel mantı yaparlar.
Teşekkür ederiz.
Ben de diyorum, bak öndeki yazı şeyi, öpücüğü kim söktü? Ya geçen de aynı anda bir gelince bir sor ya, gözünü seveyim. Abi şurada bir tane şey vardı, kare.
Dudak izi var.
Bak burayı
Üstüne bantı çekmiş. Ayrıldı herhalde kız arkadaşından, ondan dolayı büyük ihtimal çöküntü yaşıyor.
O zaman ne olacak biliyor musun?
Aa, yemin ediyorum aynısı çıktı. Bak, bak orada aynısı var.
Bizim öpücük ne oldu öpücük?
Öpücük. <laughs> Öpücüğü
Öpücüğü en son Serdar attı abi sana.
Serdar'ın öpücüğü nerede aldın lan? Ertuğrul
Abinin dediği teknik çok güzel. Lütfen rujunu sürüyorsun, arabanın camını öpüyorsun.
Bak bak öpeyim, sorun yok da burayı Serdar yaladı ya.
Ben burayı nasıl öpücüğü gitti, o görüntüleri var.
Hayır, ruj süreceğiz, ruj.
Abi rujumuz yok ki ama ruj.
Abi de vardır ya.
Var, torpido gözü.
Aha.
Yapma sakın.
Ama oğlum bak.
Mustafa abi hata iki kişi miydi? Üst dudağı biri öpsün, alt dudağı biri öpsün abi.
Hayır abi yapma, gözünü seveyim.
Gözünü seveyim falan yok. Ben sana ne dedim? Yazdırmadım mı? Gel.
Ali bittik biz.
Zaten bu arabada her şey çıkabilirdi oğlum. Gel bakalım. Anam bu şeymiş ya, rujmuş, şey, ojeymiş bu ya.
Vallahi.
Yo yo hayır hayır, dudak şeyi o.
Abi.
Lip abi o, lip lip. Hayır hayır, çıkıyor çıkıyor, gel gel. Gel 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 gel, hayır hayır.
Bundan sonra benim öpücüğüm var unutma.
Şimdi onu nasıl kaplayacağız?
Ali dayı ne olacak bu halimiz?
Vay yavrum vay, bu hallere de mi düşeceksin?
Değil mi?
Ya Ali'ciğim.
Gittik amına.
Şu ruj mevzusunu bir açıklığa kavuşturalım şimdi izleyiciler.
Arkadaşlar şimdi şöyle. Bu araba bize geldi sağ olsun abim, eğlenceli bir abi. Uçaktan çıktı geldiler hakemle abiyle beraber. Mustafa Bey ön camında da güzel bir bana hatıra var. Ünlü kaput filmi var, lütfen dedi sökmeyelim dedi. Biz de tamam dedik. Çok dikkat ettik, sökmedik. Mert de Uygar da pazartesi izinleri bittiği için işe başladılar. Camper da izinliğe çıktı. Tabii ki Ertuğrul dipnot Mert abinle Uygar'a söylemediği için bu sökülmeyecek diye.
Evet.
Mert Ertuğrul dışarıdayken Mert de Uygar onu söktü.
Evet, sonra gitti.
tabii ki burada Bu, sen çektin oraları zaten.
Evet.
Serdar gitti.
Ya bak buraya not. Bak ön camdaki öpücük sökülmeyecek diye yazmışım ben ya. Ya bunu herkese de göstersin ya.
Sökülmeyecek, söktü. Bu işte cezası da bu.
Evet.
Görüyorsun.
<laughs> Ondan sonra biliyorsun bizim burada bir feryat figan, Ertuğrul bağırıyor öpücük Allah yukarı öpücük yok. Sonra tabii ki ne oldu? Gitti Serdar camı öptü. Abim de sevimli bir abim bizim böyle geldi, bizi anladı, anlayış yaptı. Dedi ki ama ceza yapalım. Allah'tan ruj varmış, sürdü, yapıştırdı.
Evet.
Ama bu konuda Ali dayı ne diyecek ben de bilmiyorum. Ali dayı sen...
Misafirlerimiz gidince ben gereğini yapacağım başka.
<laughs>
O ipnelerin gereğini Onlara gereğini yapacağım.
Üst kata bir alalım onu.
O zaman ne yapıyoruz? Buradan gidiyoruz Porsche doğru. Porsche'un bütün malzemeleri birazdan sana göstereceğim karbonlarını.
Evet Musa'cığım, Porsche Macan'ın sonuna doğru yaklaşırken arkadaşlar bütün karbon parçaları hemen hemen geldi. Birkaç tanesi şu anda gümrükte. Arabanın yan aynalarından tutun, iç anahtarlığından tutun, vites topuzuna, iç paneline, arka spoilerına, kapı pakolarına, yan kapı direklerine kadar hepsini birazdan uygulayacağız inşallah. Bir before after yapalım mı Musa? Gel bak.
Yapalım abi.
Şöyle alıyorsun. Çift taraflı bantla tutturuyorsun burayı. Bu iki direk ve arka direk olmak üzere ve aynalar olmak üzere Yusuf hepsinin montajını gerçekleştirecek. Volkswagen'leri falan rengiyle bambaşka oldu. Tabii ki karbon direksiyonunu, kırmızı emniyet kemerini de unutmadık arkadaşlar. Bunların hepsini gerçekleştirdikten sonra detaylı video Musa sizlerle. Bu arada kapı içini yanlış anlamayın.
Evet.
Bak bak.
Aynen, oraları da çektim. Kapı işleri efsane oldu.
Musa'ya özel müşterimiz istedi bunu özellikle. İsteyen olursa ne yapıyoruz Musa?
Yapıyoruz.
Emeğin karşılığında veriyorsa yapıyoruz.
Tabii ki. Önemli olan o. <laughs>
Evet. Yoksa yapmıyoruz. Haydi bakalım. Ali dayı, sen sürer miydin ruj?
Ben sürmem başkanım. Sürmem ben 65 yaşına gelmişsin amına koyayım.
Takipçilerimiz istese peki?
Amına koyayım her gün.
Takipçilerimiz istese sürerim.
Aha.
Aha.
Vallahi sürerim, ayıp ya.
O zaman bu videoya 50.000 like gelirse.
Takipçileri istiyorum dedi. Hemen süreyim.
O zaman ne yapmam lazım hocam biliyor musun?
Ne yapman lazım?
En az 10.000 takipçiye ulaşacağım ki o zaman isteyecekler, ben de yapacağım.
10.000'e ulaştığın zaman ruj mu süreceksin Ali dayı?
Oo.
Söz mü?
İsterlerse, isterlerse.
Ali dayı söz mü?
Arkadaşlar Ali dayı Instagram'a girdikten sonra gerçekten sıkıntı.
Ben şahidim.
20 binde diyecek tişörtümü çıkacağım. 30 binde pantolon, bu 50 binde komple gidecek bu.
<laughs>
Yok şaka şaka.
Ben aldım. Ben sözü aldım. 10.000 takip. Şuraya da şimdi etiketledim ben.
Kesinlikle ben de şahidim. Uşak'tan gelip Burcu süreceğim ben.
Benden öyle bir şey talep edeceklerini zannetmiyorum.
Ali dayı ruj sürsün mü sürmesin mi?
Takipçilerimiz.
Şu dudakların güzelliğine bir bak la.
Ya.
Tamam, ben şu an sağ üst köşeye anketi koydum.
Anam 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 anam.
Tamam.
Bakalım videodaki ankete göre.
Hazırım ben.
Abim daha Uşak'tan sürmeye gelecek bak.
Hocam buyurun.
Eyvallah.
Bu ekip çok esprili ya. Beni buraya alın beni.
Vallahi. <laughs>
Kediye, köpeğe, her şeye bakarım ben bu civarda. Aynı zamanda burada da çalışırım yani.
Süper.
Abi o zaman Ertuğrul'a da bakar mısın ya?
<laughs> Ertuğrul'a da bakar mısın?
Ertuğrul'a da kesinlikle bakarım. Onu muayene ederim ben sabah akşam.
Allah razı olsun.
Ruj da sürerim ona.
Çıktı mı?
Evet.
Eskiden doğum günlerinde torpil falan yapardık. Mustafa bize.
Ailemizin en yeni üyesi, vitaminsiz Musa, her geldiğinde saçları olan Musa, spora başlayan Musa.
Sonradan değişen.
Muhteşem.
Baklava.
Baklava canım benim.
Musa kasma koç.
Spor lazım abi.
Muhteşem güzel videoların daha güzelleri olması ve daha başarının daha daim olması.
İnşallah abi.
Tabii ki sağlık ve sevdiklerine daim olsun.
Aynen başta. İnşallah.
Pastaları üfleme. Şöyle bir şov yap, bir söndür bakalım Mus.
Aynen üflemeyeceğim abi.
Hayırlı yaşların olsun. <laughs>
Evet. Tamam. Eyvallah.
Doğum günün kutlu olsun kardeşim.
Vay kardeşim.
Eyvallah Ali dayı.
<laughs>
Hepinize cümleten eyvallah vallahi.
Doğum günün kutlu olsun.
Çok.
Kamer aman.
Eyvallah.
Kes kes Musa'cığım, pastan kes.
Şuradan bir doğum günü şakası yapalım.
Aa! <laughs> Normal Ali dayı sen de gelebilir misin? Aynen gel. Normalde şimdi genelde
Ufuk bir tane versene.
ama bir şey diyecektim. Sola çevir bir de.
Evet, konumuz bugün şampiyonlar şampiyonu. O bir dev adam. Sosyal mesafe olmasa alıp atacağım da. Şimdi bir şey yapamıyorum. Hatırlıyor musun beni en son bir ters çevirdin.
Aynen.
Koçum bak.
Kumpas geldik.
Bu işler böyle olmaz.
Nasıl olur?
<laughs>
Rıza. Bak bunu ne yapıyor Musa biliyor musun bak? Şimdi burada duruyor. Ben bunu kaldırabiliyorum şimdi.
Evet.
Yine kaldıramıyorum. Bunu nasıl yapıyordu Rıza?
<laughs>
Sertleştiriyorsun böyle.
Sertleştiriyorum böyle yere basıyor. O zaman tabii fitness yapıyordu. Şimdi biraz biteyim.
Heh. Ama iyisin ya.
Ha? İyi değilim ya.
Gel birkaç benim evde antrenman yapasın.
Oğlum bak bu her gün test yaptırdığı için bir şey olmaz buna.
Aynen. Alayım mı paçasını aşağı?
Bence bir al abi.
Lan!
<laughs>
Ne oldu lan?
Ne oldu abi?
Ne oldu lan? Bak Rıza.
Adam ol. <laughs>
Adam Allah canımı sıkma. Rıza ile geçen gün ne yaptın sen?
Fokus yaptım.
Fokus.
Fokus.
Ya adam demir gibi adam bu.
Hadi Ali dayı. Güveniyor sana.
Fokus işler mi ya?
Fokus. Ne la?
İyi ya, iyi.
Dur.
Ali dayı gerçek vur ya.
Ya gerçek vuruyorum ya.
Nasıl
Ya sen
Benim kolum kırılacak.
gerçek vuruyor? Eyvallah.
ama.
Rakibi alma.
Ali dayı vur lan bir şey olmaz.
Vur vur.
Hadi sıra bende. Sıra bende.
Sıra bende.
Ben ona bir tane vurursa ben paket olurum.
Şimdi bak Ali dayı alıyorsun. Tutuyorsun. Dans. Allah sen koru ya Resulallah. Allah!
Aynen.
Buna Türk tango derler.
Olay böyle.
Abi orada nasıl lan?
Nasıl hava nasıl, iyi mi?
Çok iyi abi.
Sağlam mısın?
Şampiyon. <laughs> Nasıl bir iş oğlum?
Sağlam mısın?
Sağlamım.
İyi misin?
İyiyim.
O zaman bırak.
Vallahi maşallah.
Mustafa sana kelebek gibi geliyor değil mi aslında konusunda?
Acaba Musa nasıl gelir?
Ben tüy. <laughs>
Musa şöyle tek eline kaldırsın herhalde.
Normalde 400 kilo kaldırıyorum abi.
Rıza'cığım. 304. Şimdi bu İstanbul'dan arkadaşlar toptancı da senin malı bunlar getirmedi.
Ben
Bunları da böyle bir hırpalamamız lazım.
Bize yapma, bize yapma.
Bize ama.
O günü sen geldin
Musa versen Allah aşkına.
Vallahi.
O anca boş hava
Tekeriyle kaldırabilecek mi beni? Ben onu merak ediyorum.
Evet.
Tek elimi parmağım diyecek.
Bir şey olmaz abi.
O işe
Sertleştiriyorsun.
Sertleştiriyorum böyle yere basıyor.
Allah helal olsun.
Allah'tan.
Antrenmanı da yapmış.
Evet.
Yapmış olduk yani.
Ali kimin bu?
Kaç kiloyum abi sence?
60. Aşağıya abi.
Aynen.
Muz karın kasların duruyor mu yerinde?
Ama biliyor. <laughs> Bildik kilomu
Ben zamanında onu çok hırpaladım da ondan şimdi abi abi çekiyor bana. <laughs> Koçum seni tanıdım da daha çocuktun lan. Şimdi Seninle nereden baksan 8-9 yıl olmuştur ya.
Ne zaman tanıştınız? Sen daha toydun buralarda.
<laughs> Sen oğlum orada kutu kutu pense oynuyordun lan. Agu magu.
Sen daha burada <laughs> yeniydin. Ben de şurada oturuyordum.
Boyun kadar oğlum var, daha haberin yok ya. <laughs> Allah. Maşallah minicik böyle minicik minicik güzel bir kızı oldu. Allah analı babalı büyütsün.
Evet.
Yengeme de selamlar buradan. Düğüne de gittik. Çok şükür. Güzel zamanınızı gidiyor.
Bugün sabah şey vardı ya, mesai vardı.
Pış pış mı?
Ya iki günde üç günde bir kastan tutuyor işte. <laughs> Normalde her gün var da geceleri iki günde bir tutuyor. Mesaiye kalıyoruz biz de, ne yapalım.
Oğlum ben ne bebek
Mustafa abi ne mesailere kaldı.
Oo.
Ama Allah herkese Evlat nasip etsin.
Allah olmayanları da versin. Sağlıklı, huzurlu.
Amin.
İşin zorluğu başka ama tadı da bir başka yani.
Değil mi?
Anlatamam.
Şimdi
Allah her zaman duamız şudur yani bizim. Zeynep bile Doğum sancısı çekerken bana bile dua etmeyi unuttu yani. Çocuğu olmayan insanlar hani isteyip de olmayanlara dua etmekten <laughs> bana bile etmeyi unuttu yani.
Allah gerçekten çocuğuyla, çoluğuyla kimseyi sınamasın. Kimsenin de çocuklarının acısını göstermesin.
Amin.
Cem'in cümlesini diyelim. Rıza'nın emektar A5'ine geçelim.
Arabaya geçelim.
Şimdi Rıza'nın A5 bakımsızlıktan zaten bak egzozun ucunu görüyorsun.
Evet şimdi
Bakımsızlıktan bitik. Bu bir. Onlar değişecek.
bitik.
İki, jantlar boyanacak. O gün hemşerin söz verdi battal. Alacağız, onları boyayacağız.
Evet, benim de hemşerim bu arada. Evet.
Ya vay.
Tabii. <laughs> Aynen abi.
Yozgatlı mısın?
Kaliper kapak.
<laughs> Her taraf Yozgatlılarla dolu.
Vallahi lan ne oluyor lan Yozgatlılar?
<laughs>
Burada Akdağlı var. Hakiki.
Hakiki.
Yozgat'a buradan o zaman selam olsun.
Aynen.
Şimdi ne yapıyoruz? Bu arabayı baştan aşağı değiştiriyoruz Musa'cığım. Sen bunun sağını solunu çek,
Evet.
Ne yapıyoruz?
jant değişikliği, rengini değiştiriyoruz.
Rengini değiştiriyoruz.
Şunlar, tamam, bunları
Camların filmlerini değiştiriyoruz.
Koltukları kırmızı yapıyoruz.
değiştiriyoruz mu?
Bunlar duracak da. Bunlar nasıl yapacağız?
Daha farklı bir şey deneriz.
Şu an aklıma bir şey geldi ama yapabilir miyiz onu bilmiyorum.
Reels için mi?
Rıza abi arabayı alsın böyle, kaldırsın havaya alsın, geri yere düştüğünde yine haliyle.
Hadi.
Hadi. <laughs> Bilmiyorum, şu an aklıma öyle bir şey geldi ama.
Hadi. Severim. Nasıl yapacak?
Hani herkesi kaldırıyor falan böyle.
Ha.
Montajda ben şimdi onu halledebilirim.
O zaman arabayı ters çevir Ertuğrul bir.
Rıza abi.
İçeriye koy tam oraya.
Şimdi ben montajda şeyi deneyeceğim. Arabayı alacaksın sen, havaya fırlatacaksın. Yere düştüğünde yeni haliyle düşecek.
Ha süper. Bu sıralar öyle şeyler moda gerçekten.
<laughs> Aynen.
Ben yapıyorum ya.
Ben bir yerinde Mustafa abi bir yerinde arabayı fırlasam olur mu?
<laughs>
Bunu yapabilir mi?
O da olur. <laughs> O da olur.
Karıya saldırdı.
Mustafa abi de değişsin, araba da değişsin.
<laughs>
<laughs>
Gençler ne yaptınız? Hoş geldiniz. Sevgili karbitçiler.
Ne haber abi?
İyi, sizden ne haber? İyi. Kürşat abi hemen nasıl geri vites yaptı?
Bize yapma, bize yapma.
Değil mi?
Bir
<laughs> Abi ne diyorsun?
Aynen.
tane oradan bir folyoyu bedava kurtardık.
Evet.
Abi seni görmedin mi ne yaptı ya? Mustafa abi.
Abi bu yine iyi.
Abi nasıl sallıyor ya?
Bir şeyde beni ters çevirip böyle fırlattıydı. Evet arkadaşlar, kış yavaş yavaş kapıda. Hava erken kararıyor.
Havalar erken kararıyor.
Biz bir yandan inşaata devam ediyoruz. Yarın dübellerim falan var. Onları götüreceğim. <laughs> Şimdiden yanımda taşıyorum. Arazi Serdar arabasını satmıştı. Yeni bir araba aldı. Hayırlı olsun. Onu ufaktan gösterir şimdi. Salı günü de Mert Müdür arabasını veriyor inşallah. Bir tane Seat'ımız var. Onu şimdi seramik yapıyoruz. Ramazan abi için oldukça zor. Araba bayağı yorulmuş. Yağız'ın arabası CLA, gördüğünüz gibi birçok yerinde sorun var. Onların hepsini söktük. Onları halledeceğiz. Bu yakışıklı genç Covid movid dinlememiş, <laughs> gelmiş, hoş gelmiş. Uşak'tan mı geldin? Nereye geldin? Ankara'ya araba almaya babayla.
İyi maşallah. Şeffaf kabarımızı bitirdik, şeritlerini çektik, fren kaliperlerini boyadık arkadaşlar. Onu teslim edeceğiz. Yarın bir şeffaf Audi'miz vardı, onu bitirdik, onu teslim edeceğiz. Bu aracı teslim edeceğiz. Seramiği var. Rıza Hacım'ın arabası sonlara doğru yaklaşıyor. Her yerinde göçükler var. O göçükleri çözdükten sonra yarın kısmetse onunla teslim edip videoyu sonlandırıp sizlerle olacağız.
Aynen.
Arazi Serdar'ın arabası G G G G G. Serdar.
G20.
Efendim abi.
Hayırlı olsun koçum. Kuyruğu eğri bizim gibi yemeğe götürse.
Allah razı olsun.
Ekip olarak.
Abi şu Covid geçsin götürürüm ben.
Ya.
Yo, dışarıda da yeriz kardeş.
Mangal da yakabiliriz.
Gidelim abi.
Zinden modeli bir cam filmi.
Ayarlayalım gidelim.
Şuradan bir gidin de 10-15 kilo şey alın, büftek. Tavuk falan yemeyiz biliyorsun.
Tamam abi.
Tabii.
Tamam abi.
Anamızın evinde biftek var.
Tamam alayım.
Biz hep büftek yerdik sülalecek.
Tamam siz mangal ayarlayın burada, ben alı gelirim hemen.
Ben ne oğlum, ben mi ayarlayacağım ha? Arabayı gidip almayı ayarlıyorsun. Akşam gitti, yarın öğlen buradayım dedi, Serdar yok. Paket.
Anca bitmedi ki işler. Sadece kontes ki
Abi bir yandan nargile keyfi yapmaya benzemez bu işler.
Kardeşim bir şekilde ama.
İstanbul manzara şeydi, Boğaz manzaralı. Ertuğrul'a bak, sefil biliyor. Ulan yok.
Garibanın yüzü gülür mü?
Garibanın yüzü gülür mü ki?
Alo. Senin gibi garibanım ben var ya. Babaparası.com.
Oo Musa Bey günaydın.
Günaydın abi.
Yine bir haftayı bitirdik.
Evet.
Yedik, gitti, bitti. Ömürden geçiyor her şey.
Aynen öyle.
Allah sağlık, sıhhat versin. Biz ne yapıyoruz? Biz bir Beytepe'ye geliyoruz, bir Ostim'e gidiyoruz. Şimdi klimayı görüyorsun. 10 tane klima taktırdık bütün her yere.
Evet.
Tabii onları taktırınca tavandaki bütün bu sistem bozuldu. Lifleri aşağı aldık, yeni lifleri söyledik. Şimdi doğalgazcımız doğalgazları borularını falan çekecek. Otomatik kapımız var, buraya onu taktıracağız. Ortalık karışık.
Evet. <laughs> 56.
Apo dayım karışık şeyleri çok sever. Buradan Ostim'e, Ostim'de inşallah Rıza gelir, arabasını teslim ederiz. Kapanışı ondan da veririz arkadaşlar. Musa da sizlere böyle ufak ufak kendi film tadına bir şey çıkıyor.
Aynen.
Dükkanım sensin, iş yerim sensin, evim sensin.
Aynen.
Herkese selam olsun.
<laughs> Dükkanım şahane.
Bak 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 bak. Bakıyor.
Vay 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 vay.
Vay vay.
Vay.
Cumartesi günü akşamının gülü gelmiş.
Vay.
Şampiyon.
Selamlar.
Merhaba abi.
Bak yine aynı şey. <laughs> Kaldırımcı var ya.
Kaldır indir.
<laughs>
10 kişiyi birden dövdüm diye mesela şey yapar.
Tamam, hepiniz toplanın.
Hepiniz toplanın.
15 kişi döversin değil mi? Neyse konumuzu değiştirmeyelim,
<laughs>
Neyse
işimize bakalım, ekmeğimize bakalım.
Evet. Araba nasıl olmuş?
Araba gördüğün gibi yengemin de son isteğiyle beraber bu renge
kaldırımcı yapıyor mu?
<laughs> Aynen, onu yapacağız. Onu yapacağız birazdan.
o bir yeşil yapacağız.
Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up. I'm all the way up.
Bütün siyahlarını yeniledik. Jantlar piyano bilek oldu. Yozgat'ta hemşerini öptüm arada. Böyle bir kıvırdı mıvırdı mıvırdı ama yemezler.
Öpeceksin tabii ya. Laf, Yozgat'tan ağzından laf bir kere çıkar diyeceğim.
He. Bütün şişleri falan hallettik. Yandaki cam filmlerini koyulaştırdım. Şu sticker'ı değiştirdim. Biraz daha değişik olsun dedik.
Oo, bayağı yapmış herhalde.
Güzel güzel içine tüküre tüküre bin.
Tamam.
Yani sen acımadığın için içini falan da temizlettim.
Ya acımadığımdan değil ya. Böyle bir belli bir şey sonra mesela ya bir şey alıyorsun.
Bıkkınlık geliyor.
İlgilenmiyor.
Zaman olmuyor. Çocuk büyüyor.
Aynen çocuk oldu. Yağmur yağıyor. Yıkatamıyorsun.
Her şampiyonluğunda bizimleydi. <laughs> O zaman biz daha Şampiyonlar Ligi'nde değildik.
Neyse olimpiyat şampiyonu olunca altın yapacağız inşallah.
Aynen, benim altın sözüm var.
Ha aynen.
Gold.
İnşallah olimpiyat şampiyonu oldu mu gold olarak devam edeceğiz yoluna.
Tokyo'dan arıyorum hemen arabayı buraya getiriyorum. Görüşte havalimanında inşallah.
Abi sen ne diyorsun? Biz geliriz Tokyo'ya.
Direkt.
Tokyo nereye ayrılıyor Serdar?
Japonya.
Kırşehir.
Kırşehir. <laughs>
Ha, bak nasıl biliyor.
Ben de Japon.
Yozgat'ta değil mi hayret?
Arasında. Önceden beraberlerim sonra ayrılmış.
Var mı söylemek istediğin bir şey?
Yok sevdim.
O zaman şov sende.
Ben Ramazan abiyle Rıza abinin şu çekişmesini istiyorum.
Yok.
Gel, gel abi, abi Allah aşkına bak ben yıllardır bu anı bekliyordum.
Sen yeni bütün bir insansın ya, bir olmuşsun.
Çekme abi, çekme.
<laughs>
Ramazan gel önüne kal. Gel kardeşim.
Ramazan'dan çekecek ha.
Hadi Ramazan abi.
Gel buraya gel.
Gel gel. Patron her zaman güçlüdür.
Hadi bakalım.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi.
Ha dur suya basıyormuşum.
Ben suya basıyorum.
Suya basıyormuşum tamam. Tamam. Gel lan.
<laughs> Aha.
Elim kayıyor bak, elim kayıyor. Aferin. Hero yaptın.
Yo ayağımın altı şeymiş ya.
İron yaptım.
Suymuş.
Oh, bir haftayı daha ağız tadıyla güzel şekilde bitirdik. Bu videonun sonuna daha geldik. Rıza hoş geldin. İyi ki varsın kardeşim. Şanlı bayrağımızı dalgalandırdığın için Taha'ya, bütün güreşçi kardeşlerimize selam olsun. Allah yardımcınız olsun.
Allah güç kuvvet versin.
Azerbaycan'a selam olsun. Hatay'a geçmiş olsun. Allah yardımcıları olsun. Herkesin yardımcısı olsun, darda kalın.
Abi.
Var mı senin diyeceğim bir şey? Of, yorulduk.
Ellerinize sağlık.
İyi ki varsın dostum.
Teşekkürler.
Herkese selam olsun.
Herkese selamlar.
Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Hadi devam.